Oğuz Kral diye birisi benim şeyimi bulamamış, ismimi, neyse bir şey bulmuş mu bulamamış mı? Şimdi arkadaşlar, diyelim birisini davet etmek istiyorsunuz ve davet edemiyorsunuz. Böyle ne bileyim ben bir şey yazdım. Çıktı. Demek ki şu buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu unutmuş.
Bayağı bir kişi de var ha.
Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar o istediğiniz kişiye. Ondan sonra şurada add friend yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Hatta dur. Ben diyelim bunu davet etmek istiyorum. Şuraya tıklıyorum. Şu e, kişi artı şeyine tıklıyorum. E, ben şimdi onu yapmak istemiyorum. Şuraya hemen şeyi bulmamız lazım. Oğuz Kralı. Ee, nasıl yazılıyordu?
Oğuz Kralı zaten buldum ya.
Oğuz. Ha, Oğuz Gürbüz elli sekiz ya. Tamam. Oğuz Kral burada. Ben buraya tıkladım. Oğuz Kral da şuraya I, U, beş beş dört yazıyoruz. Göndere basıyoruz. Abi ya olmuyor. Kendi ismimde olmuyor. Neyse arkadaşlar böyle Oğuz <clears throat> ondan sonra ay bir yanlışlık oldu. Şuradan bir çıkalım. Biz. Ben onu buldum ya arkadaşlar. Ben onun ismini buldum ve yaptım ya. Oğuz Kral'ın şu kişi yerine tıklaması lazım. Oğuz Kral bu kişi yerine tıkladığı zaman burada da benim ismim ve benim karakterim çıkacak. I U beş beş dört adında. Onun çıkması lazım arkadaşlar. Ee, ve böyle buraya tıklanıyor. Ee, buraya. Ve bu kadardı arkadaşlar. Beni de bulmak istiyorsanız benim ismim I U beş beş dört burada yazıyor. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone ol, like at, bildirimleri açmayı unutma.